Bu videoda sizlere ürünlerimin büyüdüğünü göstermek istiyorum ve nerelerden alışveriş yapıyorum bunları göstermek istiyorum. İyi seyirler. Burası İnciraltı'na giderken yolda karşılaştığımız bir çiçekçi. Gördüğünüz üzere çok sayıda çiçek, tohum ve bitki fideleri var. Çeri domatesimizin fidesi de meyvesini vermeye başladı. Bazı boşluklara da patlıcan fidesi ektik. Burada da rotor sistemi dediğimiz sulama şekli var.
You don't even have enough to ever say that you're sorry. You're sorry. You're sorry. You're sorry. You're never wrong and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why can't see the day we always getting away. You just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You can look at us and only see you.